Arkadaşlar iyi günler. Gördüğünüz gibi bu karadut. Ben bundan şimdi karadut şarabı yapacağım. Bu karadut şu anda piyasada Marmaris'te yayılmış olan, kimisi Amerika diyor, kimisi Avustralya diyor. Böyle erken olan 7 veren dutlar var. Ondan değil. Onun tadı zaten çok kötü. Bu bildiğimiz eski karadutlardan. Şeker oranı yüksek. Aroması da daha yoğun. Bunlardan şarap yapacağım. Geçen yıl yapmıştım. Çok güzel oldu. Bu yılda bunu ben videosunu da çekmek düşüncesindeyim. Görüşmek üzere. Burada aşağı yukarı bir 8-9 kilo dut var. Bunu 3-4 günde topladım ben. Şimdi bunları öncelikle sularını sıkacağım. Ve bu şekilde 3-4 gün bekleyecek. Günde 3-4 kere karıştıracağım tahta kaşıkla. Üstünde içine sinek girmesin diye keten bir bez koyacağım ben. Daha sonra çekirdekleri, yani posasını ayırıp fermentasyon için hava kilitli kabımı alacağım. Evet, pazardan az önce mor dut aldım. Bunu içine ekleyeceğim. Çünkü mor dutun şeker oranı daha yüksek olduğu için daha yoğun alkol elde edebileceğiz. Şimdi ben bunu içine karıştırıyorum. Eziyorum ve şu anda şarap kokusu gelmeye başladı bile. Bugün birinci günü bitirdi. 3 gün daha bu şekilde duracak. Daha sonra ben bunu fermentasyon için hava kilitli kaba alacağım. Şarabım 5 günden beri bekliyor. Ben çünkü biraz süreyi uzattım. Çünkü üzerine yine ek olarak mor ve biraz karadut koydum. Ve günde 3-4 kere karıştırdım tahta kaşıkla. Şu anda bunu ben süzüp fermentasyon için bir tane büyük şişe alacağım. İnternetten de hava kilidi sipariş vermiştim. Hava kilidiyle birazdan o işlemi gerçekleştirmiş olacağım. Ben karadut şarabımı süzdüm. Aşağı yukarı bir 10 litreye yakın bir şarap var. Bunun ağzına hava kilidinin tıpasını taktım. Zaten şöyle bir, dediğim gibi satın almış olduğum bir hava kilidi vardı. Şimdi bunu kuracağım. Dilerseniz siz bunu diğer benim videomda vardır şarap yaparken. Oradaki gibi kendiniz de bir boruyla başka bir suyun içine boruyu vererek hava kilidi oluşturabilirsiniz. Ben karadutumun içine sadece çok az tat vermesi için mor dut koydum. Kesinlikle içinde maya ya da herhangi bir şeker yok. Şu anda zaten kokusu epeyce yoğun. Şarap kokusunu hissediyorsunuz. Tadı da zaten şaraba yakın, karadut şarabına. Ben bunu karbondioksit salımı bitene kadar fermentasyon için bırakacağım. Birazdan bunun etrafını bir şeyle saracağım ki ışık görmesi ve oda sıcaklığında bekleteceğim.
Bu şekilde sardım ben. Bu odada kesinlikle klima falan yok. Ve artık Marmaris'te olduğumuz için havalar ısındı. Buradaki sıcaklık bunun için yeterli olacaktır. Birkaç saat sonra karbondioksit çıkımının başlaması gerekiyor. Daha sonra ben tekrar görüntü alacağım. Görüşmek üzere. Şu anda 3 haftaya geçti. Karbon salımı da tamamen durdu. Şimdi bunu açacağım ben. Daha sonra dibine çöken tortulardan ayıklayıp dinlendirme aşamasına geçecek. Evet. Gördüğünüz gibi fermentasyon süresi bitmiş. 8 litreye yakın şarabım oldu. Şöyle göstereyim. Böyle koyu kızıl bordo arası. Dün biraz içtim. Şeker koymadığım için kesinlikle şeker yok. Çok şeker ağırlıklı değil. Kendi karadutun az bir şekeri var. Ve güzel bir şekilde alkol oluşmuş. Ben bunu üzerine örterek 3-4 gün daha dinlendireceğim. Dibine yine yani tortu kaldığını sanmıyorum ama az bir çöküntü olursa tekrar aktarma yapacağım. Bu şekilde 3-4 hafta sonra tüketmeye başlayabilirim. Karanlık bir yerde üstünü örtüp dinlenme süresine bırakacağım. Videomu izleyen herkese çok sağ olsun. Görüşmek üzere.